Hanımlar, beyler, hepinize iyi sabahlar diliyorum. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Çok değerli bir konuğum var. Ağız sağlığı konuşacağız. Uzman diş hekimi Doktor Funda Özsarı şu anda yayın konuğum. Bugün ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Ağız sağlığı ama diş eti hastalığı ve sistemik hastalık ilişkisini konuşacağız. Funda Hanımcığım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız? İyi sabahlar olsun.
İyiyim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Şimdi genelde hep dişlerle ilgili kendi alanları içerisinde konuştuk esasında. Ee, zaman zaman geliyorsunuz, çok güzel bilgiler veriyorsunuz bize. Ee, şimdi bir diş eti hastalığının dişler dışında vücutta başka bir etkileme durumu olur mu?
Yani aslında şöyle, e, diş dediğimiz zaman sanki sadece burayı etkiliyor gibi hissediyor hastalarımız. Sorun burada, çözüm burada. Sorunu burada çözmezsek tek sorunum işte bir dişim eksik olur, yemek yiyemem, çok da bir şey değil, az çiğnerim, yumuşak yerim falan. Ama bu öyle bir şey değil. Maalesef bizim vücudumuz tam bir donanım sistemi. Yani sistem içerisindeki herhangi bir bozukluk sistemin tamamını etkiliyor. Yani şöyle, şunu demeye çalışıyorum. Biz ağzımızdaki herhangi bir bakteriden dolayı kalp krizi geçirebilir miyiz?
Hı hı.
Yani şimdi bunu böyle dediğimizde aslında korkutucu bir cümle oluyor. Yani ağız sağlığı, ölüm, ne alaka? Biz hastalarımızı kesinlikle korkutmak istemiyoruz. Burada amacımız bu değil. Ama ağızdaki bir bakterinin oradan yola çıkıp kan yoluyla vücudun herhangi bir yerine dağılıp tutabileceğini de unutmamamız lazım. Bu çok önemli. Bazen bir diş eti hastalığı. Ne var? Ağızda diş eti iltihabı var, diş eti kanaması var, yaralar var vesaire. Bunu ağız kapalı olduğu için biz dışarıdan göremiyoruz. Ama aslında hastalarımıza tam olarak bunu şöyle anlatabiliriz. Avcunuzun içerisinde kocaman bir yara olduğunu düşünün, açık yara. Bu enfeksiyona ne kadar açıktır düşünsenize, nasıl korumanız gerekir bu iyileşene kadar.
Evet.
İşte diş eti hastalığı elinizdeki böyle bir yarayla eşdeğerdir. O kadar geniş bir alanı kapsar.
Hı hı.
Ve bu da e, bizde şunu düşün, bizleri şunu düşünmeye teşvik ediyor. Ağız sağlığı olmadığında bizim vücudumuzda neler etkilenebilir? Benim bugünkü amacım aslında bunları aktarabilmek. Çünkü bilirsek önlem alabiliriz. Bilmezsek maalesef o zaman neyle karşılaşacağımızı bilmediğimizde önemsiz diye yok sayıp sonradan üzülebiliriz.
Peki yani diş eti hastalığı mesela kalp rahatsızlığına sebep olur mu?
Oluyor maalesef.
Oluyor. Hı hı.
Kesinlikle oluyor. Çünkü bu bir vücutta enfeksiyon kaynağı. Sürekli vücudumuz alarm halinde.
Enfeksiyon. Yani enflamasyon sonuçta tüm vücuda.
Sürekli bir sorun. Evet, bir enflamasyon yayılıyor ve bu kalbi de tutabiliyor. Özellikle kalp kapakçığına bağlı rahatsızlıkları olan hastalarda diş fırçalama o kadar büyük elzemdir ki ilaçlarıyla eşdeğerdir. Çünkü o bakteri gelip kalp kapakçığını tutsa hasta opere edilmek zorunda kalır. O kadar değerlidir.
Hı hı.
Peki başka?
Emm, diyabet.
Diyabet,
Diyabet hastaları, böbrek, böbrek hastalığı olanlar.
böbrek.
Bakın biz bunlarla nasıl karşılaşıyoruz biliyor musunuz? Tıp hekimi hastayı bize yönlendiriyor. Hastada her şey yapılmış ama kandaki enflamasyon seviyesi düşmüyor. Çözüm bulunamıyor. Antibiyotik verilmiş, ilaçlar verilmiş, vücutta her yer taranmış. En son hasta bize geliyor. Ve biz bir bakıyoruz ağız içerisinde enfeksiyon var. Diş eti baktığınızda da anlaşılmıyor maalesef.
Hı hı.
Tedavi edip normale döndürdüğümüzde hastayı ortalama üç aylık zaman içerisinde hastanın enflamasyon değerlerinin normale döndüğünü görüyoruz. Bu özellikle, e, tıp dünyasında artık biraz daha fark edilir. Yani onlar, hekim arkadaşlarımız bir enfeksiyon vardı çözemediklerinde hemen diş hekimine yönlendiriyor. Ama bunu hastalarımızın da bilmesi lazım.
Evet.
Hiç alakasız diyeceksiniz, Alzheimer.
Alzheimer.
Evet, diş eti hastalığında var olan bakteri Alzheimer hastalarında beyin içerisinde görülmüş. Ne alaka? Bakar mısınız?
Evet, yani aklımıza gelmez.
Ondan ona onu tetiklediği ortaya çıkmış ve artık bu da literatüre geçti. Diş eti hastalığı Alzheimer arasında ilişki artık var.
Peki, e, diş eti hastalığı hamilelikte de biraz, mesela onu biliriz.
Evet.
E, yani kontrol altında tutulması gerektiğini. Biraz çünkü orada hormonlardan dolayı kanamalar çoğalabiliyor.
Hı hı, kesinlikle öyle.
Değil mi? Hassaslaşıyor.
Kesinlikle. Şöyle
Hormonların çıkışları, inişleri vesaire
Evet, çünkü zaten vücut bir hassas moda geçiyor. Zaten koruması düşüyor.
geçiyor.
E, bu sefer ağız içerisinde var olan enfeksiyonu daha da çok fark edebilir oluyor hastamız. Burada şu bizim için çok önemli. Hamilelikte de mükemmel ağız bakımına devam ediyoruz. Ekstra yapacağımız hiçbir şey yok. Fırçalıyoruz, diş ipimizi yapıyoruz, rutin bakımlarımızı düzenli yapıyoruz. Hekime gidemiyorsak bile en kötü bir kanama fark ettik diş etimizde, biz daha iyi fırçalıyoruz. Kanıyor diye fırçalamamazlık asla yapmıyoruz. Bu en önemlisi. Ee, daha iyi fırçalıyoruz, ipimizi yapıyoruz. Çünkü niye biliyor musunuz? Bizim bebeğimiz buradaki enfeksiyon yüzünden düşük doğum ağırlıklı doğabilir.
Hmm.
Ee, savunma sistemi baskılanmış doğabilir. Ya da erken doğum olabilir. Çok kötü bir tetikleyici ve ne kadar gereksiz. Baksanıza çözümü de çok basit. Maliyetsiz, çok ucuz.
Evet.
Sadece günlük fırçalama ve iple çözebileceğimiz bir şey sonrasında bize ne kadar büyük problemler doğurabilir. Bu da çok önemli.
Çok.
Yani burada bizler aslında hastalarımızı korkutmamak için bunları böyle çok çok söylemiyoruz, çok çok duyurmuyoruz. Olur diyoruz, hallederiz diyoruz, çözülür diyoruz ama aslında bu bu kadar önemli.
Çok önemli.
Yani ağızdaki bir çürük, ağızdaki bir enfeksiyon yok sayılabilir çünkü ağrı vermez. Çünkü diş eti hastalığı çok sinsidir. Yani orada beş milim kemiğiniz erir. Bakın elinizde kemik erise fark edersiniz. Burnunuzda kemik erise fark edersiniz.
Fark edin, tabii.
Ama ağzınızda kemik eridiğinde fark etmiyorsunuz.
Fark edilmiyor.
Çünkü ağrı yok, sızı yok.
Hı hı.
Görseli zaten görmüyoruz. Ağız içine ne kadar açıp bakıyoruz. Kim açıp bakıyor değil mi?
Doğru.
Hekime gittiğimizde. O da röntgen alıp da e, bize bunu söylerse anlayabiliyoruz mesela. Şu da çok önemli. Kişinin gözü kanıyor ve panik durumunda. Sonra yazı geliyor. Gözünüz kanadığında panikliyorsunuz. Diş etiniz kanadığında neden paniklemiyorsunuz? Bu da çok doğru.
Doğru. Bence de evet, yani göz kanadığı zaman aa falan oluruz.
<laughs> Değil mi?
Ama diş kanayınca yani normal peçete verin deyip.
Koşarız. Evet, çünkü normal kabul edilir.
Hani evet.
Çünkü ağrı vermez, sızı vermez ve maalesef işte yirmi sekiz tane yedeği vardır diye düşünürüz.
Değil mi?
<laughs>
Peki diş ipi yaparken de kanıyor bazen. Hı hı.
Evet, doğru, kanayabilir.
Ama bu herhalde
Ama şöyle, ne deriz biliyor musunuz? Mükemmel bir ağız bile, mesela sizin ağzınız çok temiz, çok güzel bakıyorsunuz ama iki gün ip yapmayı unuttunuz, dikkat edemediniz, buralara yaptınız, arkalara yapamadınız, es geçtiniz. Üçüncü gün arkalara ip yaparken kanar. Çünkü bu enflamasyonun ilk başlangıcıdır. Diş eti kanaması diş eti hastalığının ilk bulgusudur. Kitap bilgisi. Her yerde ilk yazar bu. Ama o kadar da güzel bir şey ki diş eti çok da hızlı tedavi olur ve cevap verir. Yani siz o gün diş ipinizi kanasa bile düzgün yapın, ertesi gün yaptığınızda kanamaz.
evet fark edecek.
Ama kesinlikle sorun nerede başlıyor biliyor musunuz? Bugün iyi yaptığınız kanadı, yarın iyi yaptığınız kanadı, öbür gün iyi yaptığınız kanadı. Burada bir sorun var. Siz üç dört gündür üst üste düzgün yapmanıza rağmen hala kanama alıyorsanız o zaman bir diş hekiminin kapısını çalmamız gerekiyor.
Evet, o bir sinyal yani, değil mi?
Kesinlikle öyle ama sağlıklı ağızda olmayacak diye de bir şey yok.
Evet, tam da soracaktım nasıl tehlike olduğunu anlarız diye, çok güzel söylediniz.
Kesinlikle öyle ama diyorum ya sağlıklı ağızda da olabilir. Mesela diş ipi yaparken eliniz kaydı, diş etinize fazla bastırdınız, yaraladınız. Ya üç gün dört gün orası hassas olur. Orası rahatsız olur.
Hassas olur.
Geçirin onu o üç dört günü, tekrar rutininize dönün. Hala kanıyorsa problem demektir.
Evet.
Hayır geçtiyse bizden kaynaklı bir şeyle olmuş olabilir demektir. Böyle şey yapıp bu, bu şekilde mesela bunu anlayıp idrak edebiliyoruz.
Hı hı. Bu hissediliyor zaten esasında biraz. Yani biraz farkındalığı yüksekse, sağlığına dikkat eden bir bireyse bence ayna karşısında dişini fırçalarken ya da diş ipi yaparken o kanamanın normal olup olmadığını, bizler doktor değiliz ama bence e, hani çok şey öğreniyoruz.
Kesinlikle. Tabii ki.
Yani biraz hissediliyor. Aa, benim doktora gitme zamanım geldi deyip.
Tattan bile anlıyor biliyor musunuz insanlar?
Tabii. Evet, evet.
Garip bir tat geliyor.
Hı hı.
Ya burada bir de en önemli bir şey söylemek istiyorum. Sosyal medyada maalesef çok gördüğümüz bir şey var. Diş ipine alternatif ağız duşları sunuluyor şu an.
Özellikle böyle foşur foşur dişler yıkanıyor. İşte deniyor ki, heh, şimdi onu söyleyeceğim işte.
Ay, yerini almaz ya. Evet, yok.
Ama nedenini de açıklayayım ki hani böyle şey olsun, ha bundanmış diye. Çünkü hep bir bizde karşıtlık görünüyor. Ne çıksa diş hekimleri karşı. Hayır, karşı değiliz. Bakın o ağız duşu implantı olan, kaplaması olan hastalar için mükemmel. Biz de reçete yazıyoruz. Ama doğal dişli hastalar için diş ipinin yerini asla almaz.
Evet.
Çünkü diş yüzeyine bakteri küçük ayaklarla yapışır, kaba tabirle. Küçük ayaklarla yapıştığını düşünün. Yani onu bir su püskürtmeyle uzaklaştıramazsınız. Silkelemeniz lazım.
Yani kesesiz hamama girmek gibi bir şey o, değil mi?
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Suyu tut yıkan o zaman.
<laughs> Suyu tut yıkan şimdi hamama girmek varken, keselenmek varken.
<laughs> Değil mi? Ne güzel örnek oldu bu.
Değil mi?
<laughs>
Kesinlikle. Yani hani biz e, hijyene önem veririz Türk insanları, değil mi?
Evet. Ve ma- kesinlikle ve maalesef ki maalesef diş ipinin alternatifi yoktur.
Severiz yani. Yok.
Biz diş hekimleri, diş eti uzmanları bazen arayüz fırçaları veririz geniş boşluklarda. Deriz ki ipte zorlanıyorsunuz, yetersiz olur, bununla temizleyin.
Evet, onlar da iş görüyor.
O da güzel ama o da diş eti için. Mesela onu da yukarı çıkaramayacağınız için iki dişin birbirine değen ara yüzeyinde çürük oluşmasını engelleyemezsiniz.
Çıkmıyor.
Yine ipe ihtiyacınız var. Diş eti için onu kullanıp yine üstten diş ipini girdirip o bölgeleri yine iple temizlemeniz lazım.
Evet, ip kullanımı esasında Funda Hanım yani çok böyle diş fırçalama kadar elzem e, değil gibi düşünüyor insanlar.
Kesinlikle öyle maalesef.
Yani daha tam oturmadı, ben onu görüyorum.
Evet.
İşte diş fırçalıyorum, neye yetmiyor? Bakarım işte duruma göre diyor.
Amm, çocuklarda bile biliyor musunuz? Biz artık çocuklarda da ipi öneriyoruz. Bunu da özellikle ebeveynlerimize şöyle anlatıyoruz. Dişler dizilip yan yana temasa geldiği zaman ip kullanmak zorundasınız. Bakın bu kadar basit. Çünkü şu parmaklarımın arasını dışarıdan temizleyemem. Bakın burayı ne kadar temizlersem temizleyeyim, şurada bir bakteri varsa alabilir miyim? Ya da burada kir varsa alabilir miyim?
Mümkün değil. Alamaz.
İşte buraya ulaşmam lazım. Ve bu çocuklarda da böyle.
Hı hı.
Şu an ne kadar çok çocuklarda arayüz çürükleri ve ne kadar erken yaşta biliyor musunuz? Sedasyonlarla, genel anestezilerle çocuklar hastane ortamında tedavi olmak zorunda kalıyor. Ve bunun sebebi de bundan.
Evet, evet. Bu.
Biz ip başlamalıyız maalesef.
Evet, evet.
Gerçekten o kadar elzem. Ne kadar hasta diyor ki ya ben sabah akşam mükemmel fırçalıyorum.
Ya diş fırçalama gibi.
Hocam İdeali günde ikidir.
Günde bir kere mi öneriyorsunuz Funda Hanım?
Çok üzülerek söylüyorum, sizleri yoracağız ama ideali günde ikidir.
Hı hı.
Sabah akşam fırçalamın akabinde.
Şimdi bizde şöyle bir şey vardır biliyorsunuz. İki yapamıyorum, boş ver, hiç yapmayayım.
En azından, bakın en azından ikiyi yapamıyorsanız bile lütfen o teki gece yatmadan önce yapın.
Bir.
Hatta şöyle derim, bunun için bir banyo rutini oluşturmanıza da gerek yok. Yani koltuğunuzdan kalkmayın, tamam rahatınızdan da vermeyin. Oturduğunuz yerde ipiniz, elinizi yıkayın ama gelin <laughs> oturun. İpinizi yapın oturduğunuz yerde televizyon izlerken, bir şeye bakarken. Sonra gidin yine elinizi yıkayın.
Tabii.
Hani artık yani evet artık o kadar pratik çözümler sunmaya çalışıyoruz ki biz de insanlara rutinlerine alabilsinler diye.
Ağzınızı çalkalayın. Neyse. Evet, evet, çok iyi anlıyorum sizi.
Harikasınız Funda Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum sizi tekrar.
Ben çok, ben çok teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık güzel sağlık haberleriyle devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.